Sevgili yaylar, bir bakalım Kasım ayında sizleri neler bekliyormuş. Güneş Mars kavuşumu yaşanıyor ay sonuna kadarki süreçte ve biraz sonra söyleyeceğim alanlarda bir şeyleri aydınlatacaksınız ve o alanda harekete geçeceksiniz. Peki neler olacak? Hadi bir bakalım. Geçmeden önce bu videomu beğenip henüz kanalıma abone olmamış arkadaşlarım için de bir abone ol butonu tıklayarak bana küçük tatlı bir destek atabilirsiniz. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Güneş Mars kavuşumunu Akrep temasında, akrep alanınızda yaşayacaksınız. Bu da sağlık, hastane, şifa gibi alanlarınızı göstermektedir. Eğer ki bir tedavi ile ilgili konunuz varsa, meditasyon gibi, inziva gibi konularınız varsa ya da arkada dönen bazı dolaplar, bazı dedikodularla ilgili bir hissiyatlarınız varsa ki hissiyatlarınızın ayrıca çok kuvvetli olduğu bir süreç anlamına gelmektedir bu. Bazı dedikoduları önünüze getirecek. Sanki böyle elinizde koymuş gibi bir şeyleri bulacaksınız. Saklı, gizli, saklı ne varsa onları açığa çıkartabilecek güçte olacaksınız ve hissiyatta olacaksınız. Bu durum bazı birlikte çalıştığınız özellikle insanlarla alakalı zorlu koşullar, zorlu, stresli durumları gösterebilir veya sizin çalışma koşullarınıza ciddi anlamda bir hareketlilik gelebilir. Fiziksel olarak da ruhsal olarak da birazcık yorucu bir durum anlamına gelebilir ama size maddi manevi olarak ayrıca kazançlar anlamına gelen destekler de olacak, bilginiz olsun. on üç Kasım'da bir yeni ay gerçekleşecek. Akrep Burcu'nda gerçekleşen bu yeni ay sizin rutin düzeninizde, mevcut koşullarınızda yeni bir sayfa, yeni bir adım, yeni anlaşmalar, sözleşmeler anlamına gelmektedir. Yeni insanlarla bir araya gelmek, çalışma ortamınızda bazı insanların yeni insanlar gelmesi ya da onların yer değiştirmesi olabilir veya sizin yer değiştirmenizle ilgili bir olay olabilir. Eğer ki çalışmıyorsanız sizin günlük rutin hayatınızda spor, diyet, beslenme gibi alanlarınızda yeni bir gündem koyacaksınız kendiniz için. Yeni bir araç, yeni bir cihaz, yeni insanlar, ilişkisel de olabilir veya evcil bir hayvan gibi gündemde söz konusu olabilir bu süreçte. Sadece sağlıkla ilgili alanda bu kadar güçlü bir yeni ay olduğu için sağlık alanımıza birazcık dikkat etmekte fayda var. Fakat Züben El Şemali isimli bir sabit yıldızı eşlik ediyor olacak bu yeni ayımıza da şanı, şöhreti, büyük başarıyı ve zenginlik anlamına gelen bir yıldızdır. Bu da bizim için güçlü anlamda pozitif yönde destekler atacak. Fakat Uranüs'ten ve Lilith'ten gelen sert açıdan dolayı sanki ilk etapta bir para mı çıkıyor sizden? Ya da ilk etapta bir gerginlik, kıskançlık, kaos, dedikodu ya da bir özellikle kadın figürleriyle alakalı zorlu bazı şeyler yaşatabilir. Buna dikkat etmeniz gerekecek. Ama sonrasında böyle bir o sarsıldığını zannettiğiniz o güveniniz yerine gelecek, özgüven, özdeğeriniz yerine gelecek, daha güçlü olduğunuz bir sürece gireceksiniz. Bir de eğitimle ilgili bir alana göstermektedir bu Züben El Şemali sabit yıldızı. Bir sertifika, diploma gibi konunuz varsa, bir imza gibi, sözleşme, anlaşma gibi konularınız varsa mutlaka destek atacak. Bunu da bilmenizi istiyorum bu süreçte. Eğer ki bu süreçte yeni insanlar hayatınıza girecekse bu yeni insanlar bereketli olacak. Size bereket getirecek. Bilginiz olsun. Fırtına ve deniz kazalarını, din ile ilgili sorunları da gösteren bir sabit yıldız olduğunu ayrıca da söylemek istiyorum. Bu da elinin altında bulunsun lütfen. Ve gelelim Venüs Terazi burcuna yerleşiyor. Venüs Terazi burcuna çok, burcuna çok güzel bir gezegen, çok güzel bir yere yerleşiyor. Bu da senin için kariyerin varsa ya da böyle bir e, çalışıyorsan işte hedefler koymak, çalış ya da çalışma, hayatına çok güzel hedefler koyacaksın. Ve çok güzel dostların, dostlukların içine dahil olacaksın. Dostlarınla ilişkilerini çok güzelleştirdiğin bir süreç olacak. Bazı sert açıların varlığı belki birilerini elemek durumunda kalmana sebep olabilir ama daha güzeli yeni insanlar ya da o dostluklarının sana verdiği o konforu, gücü, güzelliği, öz değeri ve desteği yaşayacaksın. Burası aynı zamanda aşk hayatın, çocuklarla ilgili konular ve yatırımlarla ilgili alanı göstermektedir. Bu da senin için buralarda güzel, güçlü değişimler, yenilikleri getireceğini göstermektedir. Var olan konularını güzelleştirecektir. Olmayan e, durumlar varsa burada işte çocuk sahibi olmak istiyorsan çocukla ilgili konu verebilir. E, çünkü bir Venüs açı yapıyor buralara. Ne kadar güzel. Özellikle bir kız çocuğu gibi bir e, enerji verebilir. Bunu da bilmeni istiyorum. Ve aynı zamanda e, aşk hayatım dedim, ilişkiler dedim, çocuk dedim, yatırımlar dedim, hedefler dedim, dostluklar, yeni dostluklar dedim. Evet, Venüs Terazi sana tam olarak bunu getirecek. Bence keyfini sürmelisin. Ve sevgili Yay burcu arkadaşım, yirmi üç Kasım'a hepimiz çok dikkat etmemiz gerekecek. Özellikle üç gün öncesi ve üç gün sonrası tehlikeli bir enerjisi olacak. Bu süreçte bazı özellikle kadın figürleriyle alakalı zorlu konular söz konusu olabilir. Buna dikkat etmeni istiyorum. Aynı zamanda bir tartışma, bir kaos konusu olacak ve bunun temelinde kesinlikle kıskançlıktan dolayı kaynaklanacak. Ve birilerine had bildirmek isteyeceksin. Asla zamanı değil, yeri değil, tarihi hiç değil. Ben senin tartışacağın, kavga bile edeceğin tarihler vereceğim. Ama yirmi üç Kasım civarına hiç bulaşma. Çünkü o konu çok büyüyecek, sonuca da bağlanmayacak ve elinde patlayacak. Bir de birilerinden kopmak durumunda kalacaksın. O yüzden lütfen dikkat etmeni istiyorum. Yine bu süreçte böyle hasta, yaşlı, tedavisi ağır kişiler, kimseler de varsa çok hassas olunan bir süreçten geçebilir. Bilgin olsun. Ee, yirmi dört Kasım'da Mars Yay burcuna yerleşiyor. Çok severim. Birinci evinize bir Mars'ın yerleşmesi. Kötü tarafı şu, çok hareketli <laughs> olacaksınız. Ama güzel tarafı şu, fiziksel eforunuz, spor, diyet, beslenme, kaslarınızın kuvvetlenmesi, hareketli olmanız, böyle daha cool, daha gizemli, daha e, seksi olmanız, kadın erkek hiç fark etmek, fark etmeksizin çok e, böyle güç, güçlü bir dokunuz olacak bedensel olarak. Fakat burası biraz karşıda ilişkiler alanınıza açı yapıyor olduğu için, davalar alanınıza açı yapıyor olduğu için, e, işbirlikleri, ortaklık konularınıza açı yapıyor olduğu için buralara birazcık gerginlik verebilir. Böyle bir durumda tavsiyem oradaki gerginlikten alıp o enerjiyi fiziksel aktivitelerle bu Mars'ı harcarsanız daha kıymetli olacak. Bir kere Mars yayda olacak yahu. İnandığın konularda eyleme geçmektir. Özgürlüğün için eyleme geçmektir. Hukuksal davaların için eyleme geçmektir. Benim için haklılığına inandığım şeyler için eyleme geçmektir. Ki siz de yay insanısınız. Tabii ki hak, hukuk, adalet sizin vazgeçilmez bir dokunuz. Ne olursa olsun. Şimdi yirmi yedi Kasım'da İkizler Burcu'nda bir yeni ay gerçekleşecek. Bu da sizin ilişkiler alanınızı açı yapıyor. İlişkiler, işbirlikleri, ortaklık konular, baba, patron figürleri, davalarınızla ilgili alanlarda asla dediğim bir konun varsa o konuda duvarlarını yıkacaksın. Aa, bunu böyle yapabiliyormuşum, bu böyle olabiliyormuş, bu böyle olmalıymış aslında. Ben gereksiz yere kasmışım kendimi dediğim bir şeyi fark edeceksin. Sadece Satürn'den sert açı olduğu için bazı taşın altına elini koyacaksın ve bir sorumluluk altına girmen gerekecek. Bu da senin için ev, aile konuları, gayrimenkul konuları, gayrimenkul konularıyla işte kariyer, statüyle ilgili birilerinin sorumluluğunu almak da olabilir. Bir evlilikle ilgili bir konu da olabilir. Boşanmak istiyorsanız ideal bir zaman. Boşanmak istemiyorsanız dikkat edin, boşatabilir. Ya da bir aileyi büyütmek, güçlendirmekle ilgili bir şey olabilir. Bir doğum varsa birazcık sancılı olabilir ama e, yok öyle düşünmeyelim. Yani zor bir şeydir ama çok güzel, güçlü bir şey, çok güzel bir döneme denk geliyor. E, çok değerli bir hikayesi olan bir evlat olacaktır. Fakat burada şayet e, hikayeniz bu bahsediyor olduğum alanlardan birisi birileriyle yol ayrımına girecek kadar güçlü etkileri var. Sanki böyle çok emek verdiğiniz bir konudan uzaklaşmak gibi bir durum yaşatabilir size.
E, varsa bir nafaka, tazminat, miras gibi alanlarla ilgili gündem de verebilir. Estetik güzellik, tedavi ile ilgili bir konuya da destek atacaktır. Burası köşe ev çünkü yapar yani bir hukuksal alan yapar. Bir de sağlıkla ilgili gözler ve içecekler alanına dikkat etmek gerekiyor. Burası hassas olduğunu söylüyor buradaki sembollerimiz. Sevgili yaylar, bir beğenini almak isterim. Henüz kanalıma abone olmamış arkadaşlarım için de bir abone ol butonu tıklayarak bana küçük tatlı bir destek atabilirsiniz. Ve lütfen o güzel pozitif yorumlarını videomun altına yerleştirmeyi ihmal etme. Çünkü o güzel yorumlarını Instagram sayfamda paylaştığımı bilmeni istiyorum. Lütfen bu videoyu tekrar başa sararak tekrar dinlemekte fayda olduğunu bilmeni istiyorum. Kendine çok iyi bak. Bay bay.